İyi.
Evet arkadaşlar, Doğuhan Karasu kanalına hoş geldiniz. Bugün konsepti değiştirdik. Karavan videosuyla karşınızdayız. Bu tatlı ve şirin karavanın sahibi Gezdir Burak şu an yanımda. Merhaba Burak.
Merhabalar.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim valla, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
İyiyim. Valla bugün herkesin merak ettiği karavanı yakın bir şekilde tanıtmak istedik.
Evet, bayağıdır tanıtmak istiyordun ama tanıtamadın. <laughs> Aynen.
Tanıtamadık. Hadi şimdi o zaman tanıtalım karavanını.
Tamam, buyurun.
You know, I think I'll tell you the story of my life.
You tell me. I want to hear too.
I was born in Anamoose, North Dakota, a long time ago, see? And now I'm lucky enough to be here with you.
Yeah, but what happened in between? Yeah, what else happened?
Well, it went pretty much like this.
If you want a Christmas day, I can give you a cup of cocoa. Even if it was cold, babe, don't worry, I'll be there for you. Every night I see you falling down there. Baby, you might feel like hurting, hiding down there. And so much worries you were holding inside.
Evet Burak, senin hikayelerini dinlemek istiyoruz. Gerçi ben biliyorum <laughs> ama senin de anlatmanı istiyorum.
Tabii.
Bu karavan olayını nasıl başladın, nasıl mücadele ettin? Bunları da izleyicilerimize aktarırsan sevinirim.
İlk başta çekme karavanla başladım. Çekme karavanım vardı, 95 model İngiliz. Abi Sprinter diye. 3 metreye 2 metreydi.
Ne kadar aldın onu da söyle.
Onu 30 bine almıştım.
Evet.
Ondan sonra onu sattıktan sonra bir tane <laughs> Jeep <laughs> aldım. Ama Jeep'le de yapamadım. Sonra dedim ki bir motokaravana geçelim.
Lada Jeep aldın.
Aynen, Lada Niva almıştım.
Onu ne kadar aldın peki Burak?
4x4. Onu da 55'e almıştım.
Evet.
Ondan sonra dedim ki bu da olmuyor. En sonunda <laughs> dedim bir motokaravana geçelim. Bir motokaravan deneyelim dedim. Aldım. İzmir'den aldık bunu. Ondan sonra İzmir'e gittik geldik.
Şunu da belirtmek istiyorum. Aracı aldığı gün maalesef kötü bir olay oldu İzmir'de.
Evet.
İzmir depremi gerçekleşti.
Deprem yaşamıştı.
Can kayıplarımız oldu.
Evet.
Burak da aracı aslında o gün aldı. Şuna da değinmek istiyorum aslında. Burak kaba taslağını sizlere söyledi ama Burak öncelikle ilk karavanı aldığı zaman şeyi de söylemeni çok isterim.
Evet.
Çekecek aslında arabası yoktu karavanı.
Evet, arabam yoktu.
Şimdi çekme karavanı var, arabası yoktu.
<laughs>
Karavanı aldıktan sonra araba bayağı aslında burada yattı. En sonunda gitti araba aldı. Çekme şeyini de bağlattırdın aparatını.
Evet. Çeki demirini de taktırdık aynen.
Ruhsata da işlettirdikten arkadaşlar 2 hafta sonra ilk önce karavanı sattı, sonra arabayı sattı. Lada Niva aldı dediği gibi.
Lada Niva aldım aynen.
Lada Niva'da da kamplarını gerçekleştirdi ama tabii biz Burak'la sürekli irtibat halinde olduğumuz için yapamıyorum Doğu dedi. Bana daha büyük bir şey lazım dedi.
Sözünü kesiyorum. Onunla da 3000 kilometre yaptım bu arada. Akdeniz Ege gezdim.
Yani onun da tadını tuzunu aldıktan sonra en sonunda bu cici karavan sahibi oldu.
<laughs> Aynen.
Peki bunu ne kadar aldın Burak?
Bunu söyleyelim mi söylemeyelim mi? Bence söylemeyelim bunu.
Söyle, o zaman video sonunda söyleyelim.
<laughs> Aynen. Sonra söyleriz.
Videonun sonunda sürpriz olsun.
Aynen.
Çünkü siz de şaşıracaksınız karavanın fiyatına.
Evet.
Şimdi gelin iç kısımlarına geçelim.
Evet, şimdi de içine bakalım Doğukan Bey.
Emin misin?
<laughs> Bir bakalım istersen eminim.
Emin misin? Hadi bakalım.
<laughs> Beğenecek misiniz bakalım?
Gel bakalım. <laughs>
Buyurun.
Burak, araba kaç model?
Buyurun.
Bundan bahsedelim.
95 model. 1.9 dizel, turbo dizel. 216 binde. Motorunda herhangi bir sıkıntı yok. Gösterdik de arkadaşlara. Bir problem yaşamadım yani şu ana kadar da.
Zaten içini bu şekilde aldın.
Aynen bu yapılı şekilde aldım içine. İzmir'den geldim, bir sıkıntı yaşamadım yani.
Anladım. Peki herkesin merak ettiği konulardan kabataslak yapalım.
Evet.
Elektriğini nasıl yapıyorsun araç içerisinde?
Güneş panelim var 185 wattlık polikristal. 100 amperde jel aküm var içeride. Ondan sonra <laughs> dur olmadı.
<laughs> Biz hep güleriz arkadaşlar. Kusura bakmayın, yanlış anlaşılmasın.
<laughs> Ondan sonra.
Elektriğini bu şekilde güneş panelinden güneş enerjisine çevirebiliyorsun.
Aynen, gayet iyi bir şekilde işimi görüyor yani hani.
Peki ocak olayını nasıl yapıyorsun? Batu buradan yakından gösterelim ocağını.
Böyle
Buranın çok güzel bir görüntüsü var çünkü. Ve su deponu gösterebilir misin Burak? Nerede su depon?
şurada hemen göstereyim. O da 25 litrelik pis su tankı ve aynen.
Temiz ve pis. Hangisi pis, hangisi temiz?
Şu yeşil olan pis, diğeri de temiz su deposu.
Temiz su. Şey olduğu zaman direkt kapakları alıp dolum ve boşaltımını yapabiliyorsun.
Aynen öyle, o şekilde rahat bir şekilde.
Boşaltımı nereye yapıyorsun? Bunu da merak eden insanlar var.
Kanalizasyonlara rahat bir şekilde boşaltabiliyorsun hortumla.
Değil mi?
Hiçbir sıkıntı olmuyor.
Dolabın var. Mini bir dolabın var.
Şöyle aynen mini buzdolabı var. 50-55 litre öyle tahmin ediyorum.
Aslında evden de bir farkı yok diyebiliriz.
Yok hayır, hayır. Gayet iyi işimi görüyor yani.
Yukarıda sanırım bir çatal kaşık olayların falan var. Tüpün nerede bağlı peki Burak?
Aynen. Tüpüm de şu hemen şunun altında. Şöyle gösterelim. Şuranın altında hemen.
Anladım.
Ufak tüple çalışıyor yani.
Yani çok rahat şekilde bir de arkadaşlar aracın tek özelliği, yani ekstra olan özelliği aracın yüksek tavan olması.
Tabii tabii.
Yüksek tavan olduğu için de araç içerisinde mesela Burak girsin gösterelim.
Şöyle göstereyim ben size. Rahat bir şekilde ayakta durabiliyoruz yani. Onda hiçbir sıkıntı yok.
Hemen elinde de hatta hemen kafanın yukarısına geliyor.
Şöyle.
Şöyle gösterebiliriz yani.
Yatağı nasıl kuruyorsun peki Burak?
Yatak da şöyle çekyat sistemle evet kurabiliriz ama biraz arkası dağınık, bir problem olmazsa.
Kurabilir miyiz? Kuralım. Yo, en azından kabataslak bir gösterebiliriz izleyicilerimize.
<laughs> Olur. Şöyle yanlardan tutuyoruz. Şu şekilde çektim mi
Direkt yatak haline geliyor.
2 metre boyunda bir yatak haline gelebiliyor yani.
Evet.
Şurası da 60 santim diye hatırlıyorum.
Altında yine bölmemiz var. Bu kapaktan bölme yapabiliyoruz.
Tabii altında depolama alanları var.
Toplam kaç depolama alanımız var veya kendini eksik görüyor musun? Tamamlamak istiyor musun depolama alanını?
Vallahi her şey çok çok fazla yani, öyle söyleyeyim.
Anladım. Yani depolama alanlarını da gayet bol bir şekilde kullanabiliyorsun.
Ya şuraları bile boş yani, hani genelde bayağı bir depolama alanı mevcut yani içeride. Şurada da harita detaylarını yaptırmış.
Ekstra yaptırmak istediğin bir şey var mı peki Burak?
Tabii ileride içini tamamen değiştirmek istiyorum.
Araca.
Öyle söyleyeyim.
Ne yapmak mesela planın?
Yani şöyle söyleyeyim. Şu dolabı yarısını kaldırıp şurada ikili oturma grubu yaptırmak istiyorum. Mutfak tezgahını da şuraya almak istiyorum işte.
İşte ama ben sana bir şey diyeyim mi?
Evet.
Aslında asıl olay bu camın olması.
Evet. Oturma grubunun burada olursa daha rahat bir...
Zaten genellikle tek gidiyorsun ve arkadaşlarına gittiğin için aslında tabii görüş karar senin kararın ama zaten araç şu an karavan ruhsatlı.
Aynen, tek veya arkadaşımla gittiğim için. Tabii tabii motokaravan ruhsatlı şu anda.
Şunu da bilgisini verelim arkadaşlar.
Hiçbir problem yok.
Genellikle karavan ruhsatı olmayan arkadaşlarımız araç içerisinde kendileri dizayn yapabiliyor. Fakat muayeneye gireceği zaman bu ticari araçlar kamyonet geçtiği için yılda bir muayeneye giriyor ve tekrar söküp takması gerekiyor.
Tekrardan söküyor.
Proje çizen birini bulabilirsiniz arkadaşlar. Yaptığınız uygulamaya göre projenizi çizer. Yapılan proje sonrasında karavanı ruhsata çevirebiliyorsunuz. Yani ruhsatınızda karavan, motokaravan olarak geçiyor.
Evet, motokaravan olarak değiştirebiliyorsun.
Bunu da ruhsatta işlettiğiniz zaman artık yılda bir olan muayenede sök tak olaylarda da gerçekleşmiyorsunuz. Bunu da mutlaka bilmenizi istedim.
Aynen öyle.
Dediğim gibi şu harita olaylarını ben yakından görmelerini istiyorum.
Detaylı bir çekim yaparsan.
Hemen tavanı çok güzel. Aslında kalem alacaksın değil mi buraya? Bugün hadi şuraya gidiyoruz deyip kendi ellerinle çizeceksin. Gerçekten çok güzel bir dizaynı var aracının.
Webastomuz da var bu arada içeride. Dizel ısıtıcı.
Evet.
Şurada göstereyim size.
Hemen şurada güzel ısıtıcımız var. Sörf tahtası zaten arabayla birlikte verildi. Bunu kiraya veriyor musun Burak veya kiraya vermeyi düşünüyor musun?
Tabii tabii. Yok, hayır ya. Gerek duymuyorum.
Yoksa sadece aksesuar olarak kullanabilirim mi diyorsun?
Aksesuar olarak dursun yani, yazın belki. Tabii brandam 3 metre ileriye doğru açılabiliyor.
Brandon açılıyor. Evet.
Yağmurda, güneşte herhangi bir sıkıntı yaşamıyorum yani.
Anladım. Zaten arabayı diyecek sözümüz yok.
Yani başka öyle hani her yere git istediğin gibi.
Şimdi arkadaşlar pandemi süresinde olduğumuz için Bir şey yapamıyoruz. Ne kampa gidebiliyoruz ne de başka şeyler yapabiliyoruz. Burada zaman değerlendirebiliyoruz.
Evet.
Ama videoyu beğenirseniz, yani bu araçta kamp videosu gelsin istiyorsanız, genel bir işte temizlik olur, dizayn olur, bu tip videoların gelmesini istiyorsanız lütfen yorumlarda da bunları belirtin. Bize de bir aksiyon olur aslında, değil mi?
Aynen öyle.
Yani bir gece kamp yapabiliriz.
Belki sizlerle de gidebiliriz hep beraber. Güzel bir kamp yapabiliriz yani.
Bir gece kamp yapabiliriz.
<laughs>
Aslında hani soba falan da var. Burak'ın sobası falan da var.
Evet.
Çok güzel bir ortam yaratabilir sizler için. Tabii ki de sizlerin yorumları da bizim için çok önemli. Siz ne istiyorsanız biz de onu yapmaya çalışacağız. Burak da yeni bir kanal açtı arkadaşlar. Onu da söylemeden edemedim.
Evet, beklerim.
Sürpriz olsun diye biz buna söyledik. Burak'ın yeni kanalına abone olmak istiyorsanız lütfen aşağıdaki açıklamadan Gezbir kanalına, Burak'ın malum ismi Gezbir.
<laughs> Daha yeni açtık ama.
Gezbir YouTube kanalına abone olabilirsiniz arkadaşlar. Orada da Burak kendi videolarını paylaşacak. Takip kasalım. Başka diyecek bir şey var mı?
Instagram sayfamızda da göz atabilirsiniz.
Sizler sayesinde büyümeye çalışacağız.
<laughs>
İnşallah her şey istediğimiz gibi olur.
Bekleriz.
Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Başta fiyat tahminini söyleyeceğiz dedik. Fakat şöyle bir karar aldık. Siz bu aracın ne kadara alındığını lütfen yorumlarda belirtin. Bir sonraki videoda bu aracın gerçek fiyatını sizlere aktaracağız. Doğru mu?
Aynen öyle.
Sürpriz olsun. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.
Görüşürüz.